Merhaba arkadaşlar. Bugün sayıları öğreniyoruz.
Ne yapıyoruz?
Sayıları öğreniyoruz.
Arkadaşlar.
Sayı.
Merhaba arkadaşlar.
Sayıları öğreniyoruz. Kime öğreteceksin sen sayıları?
Ben
Kime?
ve bu bebeğe.
<laughs> Minik kardeşine mi öğreteceksin?
Evet.
Bebek mi olmuş o?
Evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi gel bakalım.
Kitabını göster önce.
Gel göstereyim.
Başlangıç Sözlüğüm diye bir kitap.
Lütfen hatırlayacağım.
Önce dışını göster, dış kapağını. Göster bakayım kameraya. Bu şekilde sayılar var.
Böyle de arkası.
Evet.
Şimdi içini göster.
Şimdi içine tek tek bakacağız zaten.
Bakın.
Evet, şimdi öğretmeye başlayalım.
Evet. Ayaklar. Bu kaç? 2. Hayır. Bu 1. 1.
Ama kitabı ona yaklaştır biraz daha.
Evet. Tamam.
Daha iyi görsün.
Bu kaç?
Burası
Kaç bakalım o?
2.
Hayır, bilemedin.
Evet.
Kaçmış?
Hayır. 1.
Bravo.
Ama gösterme.
Tamam. Hadi devam.
2.
Bu birinci harfimiz ne?
1. Şöyle bir çocuk.
Doğru.
Doğru.
Bu ne?
Bir etek.
Bir etek.
Doğru. Bu?
Bir kova.
Bir kova.
Anne bu etekten bir de vardı.
Evet. Bize de çevir kitabı. Biz de görelim tam olarak.
Bir kova.
Arkadaşlarımız da görsün. Bakalım. Bu bir.
Bir kova. Bir ev.
Evet.
Bir ev. Bir ev.
Tamam. İkiye geçelim.
Bir bebek.
Bu?
Pardon. Diğerine geçelim.
Bir bebek.
Tamam bu.
Bir domates. Bir çırak. Bir dudak.
Tamam doğru.
Tamam. Şimdi diğerine geçelim.
Tamam. Bu kaç harf?
2.
Bravo.
Doğru. Bravo.
<laughs> Evet. Şimdi bunlar ne mesela?
Evet. Bu ne?
Bir, iki armut.
Armut.
2 armut.
1, 2 armut.
Evet bu ne?
Evet.
Gibi.
Gemi.
Bu?
Çiçek.
Çiçek. Say ama aynı zamanda. Bir, iki.
1, 2 çiçek.
Evet.
1, 2 yumurta. 1, 2 ayak. <laughs> 1, 2 hediye paketi.
Doğru.
<laughs> Sen bebek mi oldun?
Bunlar? Bu ne?
Evet.
3 köpek.
Kanguru. Hayır.
Köpek mi? <laughs> O köpek diyor ona ya. Aa, çok ilginç.
Kanguru.
Kanguru.
Şaka yapıyor olabilir mi Yadeciğim? Bebek yani.
Evet. <laughs>
Evet.
Bu ne?
Kanguru.
<laughs>
<laughs>
Kanguruya köpek diyor. Köpeğe kanguru diyor.
Bu köpek.
Tamam, diğerlerini sor.
Kutu.
Yok. <laughs> Ama doğru. Bu ne?
Evet.
Ben
Bu ne? Maka...
fırça.
Ne? Nasıl oluyor ya?
Ne?
Makas.
Doğru. Bu?
Fırça.
Doğru. Bu ne?
Yaprak.
Yaprak mı?
<laughs> Bu ne?
Çılgın Erva.
Limon.
Doğru. Bu?
O?
Limon.
Ne?
<laughs>
Limon.
Limon mu?
Bu ne?
Daha neler? Seni şaşkın.
Limon.
Ya bu ne?
Yaprak.
Doğru.
Abi.
Şimdi dördüncü yerleştik. Bu ne? Bu ne?
Bu kaç?
Bu ne?
Önce sayıyı sor.
Bu kaç?
5.
Say bakalım.
Ya!
Söylemeden bunları say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bir.
Çılgın Erva. Bir,
Tıkladım. 4, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10.
Ya. Bak bu dört. Dört.
4. Yani bak şimdi de ağlıyor. <laughs> 4. 4 tane ne var burada?
4.
4 tane
Kral tacı.
kral tacı.
Bu
Bu ne?
4 tane uçurma.
doğru. Bu
Tamam. Bu ne?
4
Tane.
tane kiraz.
Bravo.
4 tane yağmur.
dört tane yapma.
Evet, devam.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bebeğim kaç çocuk var?
Kaç çocuk var?
5.
Say bakalım kaç taneymiş. Direkt 5 dedi ya. 1, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
İyi misin ya?
<laughs> Bak.
9.
4 çocuk var orada.
1, 2, 3, 4.
Bir.
4. Bravo. Çevirelim. Yeni bir sayıya geçiyoruz. Evet, bunlar ne Erva Yade? Ne bunlar?
Dur, dur, dur.
Paten.
Bu kaç?
Ama burada bunu sorman lazım. Burada kaç paten var?
Burada kaç?
Say bakalım. Başla saymaya. 1,
Bir.
2.
2,
5,
2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10.
<laughs> Şaşkın kız. Hadi 5. 5 tane paten var değil mi orada?
5 tane.
Şimdi burada kaç kabak var? Kaç tane kabak var?
1, 2, 3, 4, 6.
Olmadı. Bilemedin. Say bakalım. 1, 2, 3,
1, 2, 3, 4.
Ay, hiç
4, 5. 5 kapak kabak var. Kapak nereden çıktı?
Evet.
1,
Kabak.
Kabak.
2, 3, 4, 5.
3, 4, 5.
5.
Tamam. Şimdi diğer sayfaya geçelim.
Tamam. Ah. Hepsini yaptım mı onun?
Burada
Deniz kapı.
say bakalım.
Deniz kapı.
Say bakalım.
Deniz kabı.
1,
Evet. Say.
1,
1,
Burası kaç?
1, 3,
Kaç?
2, 3, 4,
3, 4, 5, 6, 7, 8.
4, 6.
5, 6. Yani 6'ymış değil mi o?
Evet.
Say bakalım oradaki birkaç tane. Ya bunu say, ya bunu say, ya bunu say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hayır. 6'dayız biz. <laughs>
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu 10'a kadar gidiyor. Göstereyim mi? Bak.
Evet, 10'a kadar öğretiyor. 6'yı da öğrendin mi Erva'cığım? Say bakalım şimdi güzelce. Öğrendiğini göster bakalım. Hadi.
1,
Orada say.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Bravo sana. Şimdi burada kaç kutup ayısı var?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
2, 3, 4, 5, 6. Bravo.
Şimdi bu ne?
Şimdi bu diğer sayfaya geçelim bence.
Bu 6, dur. 6 ne?
Eldiven.
Evet.
Diğer sayfaya geçelim. 6'yı öğrendik.
Bence de.
Tamam. Burada kaç tane şemsiye var? Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
3, 4, 5, 6, 7. Bravo.
7.
Evet, çok güzel öğretiyorsun. Yani küçük kardeşine çok güzel öğretiyorsun.
Evet.
Birazcık çılgın olsa da öğreniyor. Evet, şimdi 7 sayısını öğreniyoruz. Şimdi bunları sayıyoruz. Kaç tane bayrak var diyor ama şurada bayrak.
Saat.
Bayrağı soruyor.
Evet.
Kaç tane bayrak var? Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Bravo. Şimdi kaç tane, bir tane daha sayalım. Kaç tane şort var? Burada kaç tane şort var? Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
4, 5, 6, 7. Bravo.
Evet, diğer sayfaya geçelim.
Evet. Geçelim.
Evet. Bu kaç bakalım? Şimdi şu çilekleri sayalım. Kaçmış?
1, 2,
2, 3, 4, 5, 6,
7,
8. Bravo. <laughs> 8. Seni gidi seni.
8.
Tamam. Şimdi burada 8 tane çilek varmış.
Evet.
Peki burada kaç tane soğan var?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
4, 5, 6, 7, 8. Bravo. Şimdi burada kaç tane deniz atı görüyorsun diyor.
Evet.
Bak bakalım.
1, 2,
Sırayla sayalım. Buradan başlayalım, sayalım. Tamam mı? Say bakalım. Kaç tane deniz atı var?
Ben sayıyorum 1,
1, 2, kaç?
2. Bir dakika, sakin ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
8. No no, olmadı.
Ay.
Güzel sayamadın.
8.
Güzel sayamadın.
8. Baby abla, baby abla. 1, 2, 3, 4, 5,
Abla.
Ben anneyim
6.
6, 7,
anne. Abla demiyorum. Ben anne.
Hayır, yine yanlış saydı arkadaş ya. Ya bu niye böyle yapıyor ya? Bizi kandırıyor bu ya. Şimdi buradan başlıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 5, 6, 7, 8. Anladım anneciğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
5, 6, 7, 8. Bravo. Alkış. Şimdi diğer sayfaya geçelim.
Ha öyle değil, öyle değil, öyle değil.
He.
Şimdi buraya geçiyoruz.
Dur ben geçeyim.
Hadi bakalım, son iki sayımız kaldı.
Dur ben geçeyim. Ver, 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 ver.
Aa, tartışma yok, tartışma yok. Tartışma yok.
Geç.
Bebek bebek. Evet, şimdi burada kaç tane cüce
Burada kaç tane cüce var?
Cüce var.
var? Say bakalım.
1, 2, 4, 5, 2.
Hadi say bakalım. Evet Yadeciğim. Ama biz göremiyoruz.
Benim adım Erva.
Senin adın Erva mı?
Erva.
Ha, senin adın mı Yade'ydi?
Evet.
Yade hadi öğret kardeşine.
1, 2,
Burada kaç
Say ama hadi say bakalım güzel başla.
1, 2, 3, 4,
2,
Ya anneciğim ya.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
8, 9.
Anneciğim ya. 1, 2, 3, 4, 5.
Hayır arkadaşlar, buradan sayacaksınız. Buradan başlayacaksınız. 1, 2, 3 diye sayacaksınız.
1, arkadaşlar dedim. 1, 2, 3, 4, 5,
6.
Arkadaşlar ben şurada bir bakmaktan Bıktım artık.
6, 7, 8, 9,
Zor muymuş öğretmek?
Evet.
10.
Ya hayır, bilemedin. Çarpı.
Çarpı.
Tekrar devam ediyoruz. Tekrar sayıyoruz değil mi Erva?
Evet. Evet.
Lütfen Erva'cığım tekrar sayalım.
Evet. Evet.
1. Ya de hadi.
1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ama anne bir şey söyleyeceğim. Benim kucağımdan niye ağrıyor kitabı ya?
Bravo. Tamam. Şimdi ablan sana <laughs> öğretsin.
Abla.
Ablası şimdi buradayız. Bu sayıyı öğretiyoruz şimdi.
Tamam.
Burada kaç tane mum var diyor.
Bu kaç? Bu kaç?
Ama saydırarak onu bilmez mesela.
Dur, bu kaç?
Onu saydırarak öğreteceksin. Kaç tane mum var? Bunları saydır mesela.
Bu mu? Bak, bak.
Buradan başlat, saydır. Hadi say bakalım Erva bebek.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Önce ablanı dinleyeceksin.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5,
Evet şimdi 5, 6, 7, 8, 9.
6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi Erva saysın.
Bu niye böyle oluyor ya?
Dur.
9.
Dur abi.
9 mu?
Evet.
1, 2, 2,
Sayar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
4, 5, 6, 7, 8, 9,
Bravo. Çok güzel saydı bu sefer. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Evet.
Dur verme kitabı.
Bakalım burada sıra kaçıncı sayfa sayıdayız pardon.
Ama vermiyor. Evet. Evet.
Burada kaç tane pasta var?
Ver.
10.
Ama saymadın ki, hemen 10 dedin ya. Say bakalım pastaları.
Bir yeter ama.
1, 2, 3, 4, 5,
Bak şöyle. 1,
Ama sayıyor şu an hayatım.
6, 7, 8, 9, 10.
7. Oraya bakarak sayar mısın bir tane? Hep aynı yeri saydın. 10. Yani şuradan başlıyoruz değil mi? Bak buradan sırayla düzenli bir şekilde.
şöyle 1, 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bu biraz yaramaz bana şey yapmam. Bu biraz yaramaz.
10. Bravo. 11 mi?
<laughs>
10. Şimdi şu topları say. Top mu onlar ne?
Onlar mı bilezik?
Misketmiş. Şu misketleri say bakalım.
Onlar bilezik.
Sonra
Hadi şurayı say.
Bilezik.
Tamam.
Bu 1, 1, 2, 3, 4,
bu bitince
Tamam.
5, 6, 7,
sonra ben
7, 8,
8, 9, 10.
anne demeyi öğreteceğim.
10. Bravo. Peki şimdi burada kaç parmak var?
Anne demeyi
Şimdi kendi parmaklarınızı sayın bakalım.
10.
Bir.
Kendi parmaklarınızı açın böyle iki elinizde de. Evet, aç bakalım. Sen de ellerini aç. Sen de ellerini aç. Yade, Erva. Ellerini böyle kocaman yap. Kocaman yap iki elini de. Saymaya başlıyoruz. 1.
2.
Şöyle yapalım. 1.
1.
2.
2.
3.
4.
4. Tek elinle, tek elinle.
5.
5. Şimdi diğer elinle sayıyorsun. Sen de 6.
6.
7.
8.
8.
9.
9. 10. Yani kaç parmağımız varmış?
10.
10. Bravo. Kaç parmağımız varmış Yade?
10.
10. Bravo. Bugün de birden 10'a kadar sayıları öğrendik.
Abone olmayı.
Bekle bir şey. Şimdi bir şey göstereceğim. Anne.
Baba.
İşte böyle diyor.
<laughs> Tamam. Şimdi bugün sayıları öğrendik. Ne diyoruz? Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay. Like atıyoruz.
Aşağıda bir tuş var, ona basıp like atın.
Tamam, bye.
Aşağıda bir tuş var.